Merhaba, Hakan Akademi'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda Google Classroom'un bize sunduğu ödev ve not işlemlerine göz atacağız. Eğer kanalımdaki videoları faydalı buluyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Gelelim yapacağımız işlemlere. Sınıf çalışmaları sekmesine tıkladıktan sonra oluştura tıkladığımızda seçeneklerimizi görüyoruz. Daha önce biz materyali kullanmıştık. Bu videoda ise ödev, test ödevi ve soru özelliklerine göz atacağız. Öncelikle ödevle başlayalım. Burada bizi tanıdık bir pencere karşılıyor. Ben örnek olarak tablolarla ilgili bir ödev vereceğim. Talimatlar yazmak zorunda değiliz. Ben hazır bir talimatım vardı, onu burada paylaşacağım. Burada bulunan seçenekler sayesinde ödevimize dosyalar da ekleyebiliyoruz. Yine alışık olduğumuz seçenekler karşımıza çıkacak. Ben genelde Google Drive'da her ödev için bir klasör oluşturmayı tercih ediyorum. Bu ödev için de bir klasörüm var. Tıklayıp ona erişeceğim. Dosyamı ekledikten sonra bana seçenekler sunuyor. Buradan öğrencilerin dosyaları sadece görmesini ya da düzenleme yapabilmelerini belirleyebiliyorum. Tabi düzenler dediğimde bütün öğrenciler tek bir dosyayı değiştireceği için sıkıntılar oluşabilir. Biz daha çok ödevlerimizde bir şablon dosyası verip her öğrenci için bir kopya oluştur demeyi tercih ediyoruz. Çünkü böylece dosyanın ismine öğrencinin adı ekleniyor, ana dosyama herhangi bir zarar gelmiyor ve herkes kendine özel bir dosya elde etmiş oluyor. Tıkladık buna. Yine aynı yerden ben yönergelerimi de ekleyeceğim. Burada yönergeler sabit bir belge olduğu için sadece görüntülemeleri yeterli olacağından o seçeneğimi seçtim. Gelelim yan taraftaki ayarlarımıza. Burada yine sınıf seçimi yapabiliyoruz. Öğrenci seçimini yapabiliyoruz. Tek öğrenci, çok öğrenci hepsini seçebiliyoruz. Kategori seçimimiz var. Önceden çıkmıyordu. Hatırlarsanız ilk videoda ben genel sınıf ayarlarını yaparken notlandırma kategorilerini yapmıştım. Siz de aynısını yaptıysanız burada hepsi çıkacaktır. Örneğin ben ödevi seçersem bu ödevden alınan not ve eğer varsa bu kategori içine düşen diğer ödevlerin hepsinin ortalaması alındıktan sonra ödevin ağırlığıyla sınıfın genel not ortalamasına yansıtılacak. Böylece tek celsede sadece Classroom'daki özellikleri kullanarak dönem notunu hesaplama şansımız var. Buradan mesela takvimden bir tarih seçiyoruz. Saati normalde isteğe bağlı bırakmış. Tıkladığımızda hemen o günün son dakikasını ekliyor ve gece yarısına kadar yapma imkanını öğrencilere vermiş oluyoruz. Konu hatırlarsınız materyalden yeni bir konu oluşturma ya da mevcut konular arasında yapma şansımız var. Ben burada tabloya geçtiğim için Tablolar yazayım. Ve asıl can alıcı noktamız notlandırma anahtarı seçeneği. Notlandırma anahtarı burada hem öğrencilerin hem de not verirken sizin yardımınıza koşacaktır. Alışık olduğumuz rubrikleri buradan hazırlayabiliyoruz. İlk başta değerlendirme ölçeği oluştur ya da mevcut anahtarları yeniden kullanma gibi seçeneklerimiz var. Benim şu anda hiçbir geçmişe dayalı ölçeğim olmadığı için sıfırdan oluşturma yoluna gideceğim. Ama siz birden fazla ödev verdiğinizde geçmiş ödevlerinizin rubriklerini de buradan kullanabilirsiniz. Oluştur diyelim. Arayüz geldi. Puanlama kullan diye bana gösterdi. Ölçüt yazarak başlıyorum. Benim ilk ölçütüm genel biçimlendirme olsun. Burada öğrencilere daha net bilgi vermek için açıklama yazabiliyoruz. Ve puanlama seviyelerini belirleme şansımız var. Mesela ben genel biçimlendirmeye toplamda yüz üzerinden otuz puan vereyim. otuz puanda da iyi. Dikkat ederseniz yukarıda puan hesaplamaya başladı. Ve puan hesaplarken benim ölçütümün en yüksek değerini baz alıyor. Birinci ölçütümü yazdıktan sonra diğerlerini bunun çoğaltması yoluyla da yapabilirim. Ölçütü yinele diyeceğim. Kopyasını oluşturdu. İkinci ölçütümde de benzer bir puanlamayı baz alacaksam bunu yapmam mümkün. Böylece yüz puanlık bir rubriğim oldu. Her bir kategorinin ismi, cismi belli. İstersem rubriğimin daha detaylı olması için her bir ölçütün seviyelerine açıklamalar girebilirim. Ben şimdilik vakit kaybetmemek için onları atlayacağım. Mesela formüllerin kullanımı seviyelerinde işlem hataları, mantık hataları vardır gibi kısımları düşük puanlara, eksiksiz olarak formülleri kullanmıştır da tam puana yazma gibi imkanım var. Hepsini yaptım. Kaydet diyorum ve böylece değerlendirme ölçeğimde ödevime eklenmiş oldu. Ödevi doğrudan verebileceğim gibi hatırlayacağımız üzere planlama ve taslak olarak kaydetme seçeneklerim var. Ben planlama yerine doğrudan vermeyi bu ödevde tercih ediyorum. Evet, e-tablolar konusu altında ödevimizi vermiş olduk. Gelelim soru ve test ödevine. Test ödevi benzer bir mantıkla çalışıyor. Hemen hemen bütün ayarları aynı. Burada farklı olarak bana otomatik olarak bir Google Form oluşturuyor ve tıkladığımda Google Formların bana sunduğu soru türleri, cevap anahtarı gibi seçeneklerden rahatlıkla faydalanabiliyorum.
Google Formlar başlı başına bir araç olduğu için ben burada detayına girmeyeceğim. Farz edelim ki hazır bir sınavınız vardı, Google Formlar'da hazırlanmış ve onu eklediniz. Çünkü istersek buradan Google Drive bağlantısı üzerinden de formumuzu ekleyebiliyoruz. Oluştur sekmesinden az önce bahsetmeyi unuttum. Ekle butonu kullandığımızda hesabımızda var olan ödevleri, dosyaları görebiliyoruz. Ama buradaki buton sayesinde sıfırdan bir doküman oluşturup paylaşma imkanımız da var. Yine buradan tıkladığımızda Google dokümanları seçtiysek onda bir dosya oluşturuyor ve ödevimize ekliyor. Aynı şekilde buradan da öğrencinin görüntülenmesini, kopyalaması gibi seçeneklerimi seçebiliyorum. Ben tekrara düşmemek için bunu kullanmayacağım. Sizinle soru özelliğine bir göz atalım. Soru özelliği daha sade bir özellik. Sınıf içinde tartışma, forum gibi şeyler yapmakta kullanabileceğimiz bir özellik. Bize iki çeşit soru sunuyor. Birincisi kısa cevap, ikincisi çoktan seçmeli. Ben ikisi için de birer seçenek ekleyeceğim. Kısa cevapla başlayalım. Bir soru yazayım ben buraya hemen hızlıca. Talimatları ekleyebiliyoruz. Yine dosya ekleme, dosya oluşturma seçeneklerimiz var. Sınıfımız, her şeyimiz seçili. Bunu sınavın içine katacağım ben. Teslim tarihini de seçelim hızlıca. Slaytlar diyelim. Burada iki tane seçeneğimiz var. Birincisi, öğrenciler birbirlerine yanıt verebilir. Bu şu işe yarıyor. Öğrencilerin verdiği cevaplar gizli kalmıyor. Bütün sınıfın görebileceği halde yayınlanıyor ve öğrenci başkasının bir cevabını görüp yorum yazabiliyor. Onun dışında öğrenci cevabını verdikten sonra düzenleme yapma yetkisini de verebiliyoruz. Ben onlara girmeyeceğim. Doğrudan sor diyeceğim. Bu ödevimizde de yine planlama seçeneklerimiz mevcut. İlk sorumuzu sorduk. Gelelim ikinci sorumuzu da soralım. Bu sefer çoktan seçmeli olduğu için ders sorusu değil de bir anket mantığıyla ben derse kaçta başlayalım sorusu soracağım. Böyle üç seçenekli bir sorumuz olsun. Burada farklı olarak öncekinden öğrenciler sınıf özetini görebiliyor. Yani bir anket yaptığınızda kaç kişi bu şıkkı seçmiş görme imkanını öğrencilere veriyoruz. Ben yine sor diyeceğim. İşte not kategorisi vermedin diye uyardı. Bir de verdiğimiz ödevlere öğrenci gözüyle bakalım. Burada öğrencimiz bir ödev yağmuruna tutulduğunu görüyor. Tıklayalım.
Her biri sınıfın akışında gözüken ödevlerimiz var. Öğrenci tıkladığında ödevle ilgili değerlendirme işlemlerini yapabiliyor. Mesela ilk ödevimize tıkladık. Teslim etme butonunu tanıttı öğrencimize ilk kez denediği için. Burada benim hazırladığım rubriği öğrenci görebiliyor. Genel biçimlendirmeye ne puan verileceği, ne anlama geldiğini, her bir kademenin kaç puan olduğunu görebiliyor. Eğer tıklarsa da hepsinin açıklamalarını yazdığım ölçüde görme imkanı var. Onun dışında çalışmalarınız kısmında öğrencinin teslim edeceği dosyalar var. Mesela benim dosyamın adı tablo uygulaması verilerdi. Doğrudan öğrencinin adını dosyanın başına ekledi. Öğrenci buradan tıklayıp dosya üzerinde değişiklik yapabiliyor. Ya da isterse ekle ve oluştur butonunu kullanarak hazır bir dosya ya da sıfırdan dosya oluşturma yoluna gidebilir. Burada öğretmen tarafından sağlanan bir dosya olduğu için biz onu kullanalım. Ve böylece öğrenci ona sağlanan dosyaya erişmiş oldu. Herhangi bir değişiklik yapmasa da olur ama biz usulen bir değişiklik yapalım burada. Kapattık. Öğrenci teslim et dediğinde karşı tarafa gidecek. Ya da öğrencimiz öğretmenine özel bir soru sormak isterse gizli yorum buradan ekleyebiliyor. Öğretmenin de öğrenciye verdiği cevaplar buradan gözükecektir. Ben hiçbir şey yazmadan teslim et diyorum. Hangi dosyaların ekleneceğini bildirdi öğrenciye ve teslim işlemi gerçekleşti. Teslim edildi diye bildiriyor. Ödevin teslim tarihi geçmediği için öğrenci göndermeyi iptal edip yeni düzenlemeler yapma imkanına sahip. Ama tarih geçtikten sonra göndermeyi iptal etmek mümkün olmuyor. İkinci ödevimiz bir soruydu. Sizce nelere dikkat edilmelidir? Nere diyelim? Çok uzun bir cevap yazmayacağım. Teslim et dediğinde değişiklik yapamayacağını bildirdi. Çünkü ben ödevi gönderirken değişiklik yapmayı kapatmıştım. Bu şekilde gönderildi. Sınıf yorumunu yazmanın yanında burada arkadaşlarımın cevaplarını göster diye bir seçenek de karşısına çıktı bu sefer. Tıkladığımızda öğretmenin kullandığına benzer bir ekran geldi ve buradan her bir öğrencinin verdiği cevapları görme ve gerektiğinde yanıt yazma imkanını öğrencimiz elde etmiş oluyor. İsterse de tek tek bütün arkadaşlarına bir yorum yazabiliyor. Bu yorumlar kesinlikle gizli değil, bütün sınıf tarafından görüntülenebiliyor. Aynı şekilde anket sorumuz da var. Mesela ben burada on üç otuzu seçtiğimde değişiklik yapamayacağımı yine bildirdi bana. Öğrenci teslim ettiğinde hangi şık kaç kişi tarafından seçilmiş görebiliyor. Gelelim hocamıza. Bir yenileyelim sayfamızı.
Burada öğretmenimiz ödevlere tıkladığında kaç kişiye atandığını, kaç kişinin ödevini teslim ettiğini görebiliyor ve her ödev için benzer bir arayüz mevcut. E-tablo uygulama ödevimizde de yine aynı şekilde düzenleme yapabiliyoruz. En kapsamlı ödevimiz olduğu için ben onunla başlayacağım. Not verme ekranımız şöyle işliyor. Bütün öğrencileri genel olarak göstermenin yanında tek tek öğrencilerin ödevlerine bakabiliyorum. Tıkladığımda ayrı bir pencere açılacak. Oradan öğrencinin eklediği dosyaya bakabileceğim ve buradaki rubriği kullanarak otomatik yolla, hızlı yolla bir not verebileceğim. Tıklayalım ödevine. Buradan Google E-tablolarda yapılmış bir ödev olduğu için doğrudan onu gösterdi. İstersem şu butona tıklayarak e-tabloların kendi içinde de bakabilirim. Ama burada düzenleme yapmayacağımız için yapılan değişiklikleri kontrol etme imkanı bize fazla fazla sunuyor. Notu elle de yazabiliyoruz ama rubrik oluşturduk. Pekala onu da kullanarak kategorileri belirledikten sonra öğrencinin iyi, orta gibi verdiği cevaplara göre notunun keskin bir şekilde hesaplanmasını sağlayabiliyoruz. İşlem bittikten sonra da geri ver dersek öğrenciye notu teslim edilecek. Biz geri vere tıklamadığımız müddetçe öğrenci kesinlikle cevaplarını göremiyor. Onun dışında buradan birden fazla öğrenci olduğu için ileri geri diyerek ödevler arasında geçiş yapma şansımız da var. Ben tekrar kapatıp ödev ekranına döneceğim. Bakın burada notumu verdim. Taslak olarak gözüküyor. Bu şu demek, öğrenciye henüz notu teslim edilmedi. Buradan bütün sınıfı seçip geri ver dersem taslak seviyesinde olan bütün cevapları öğrencilere iade etmiş olacağım. Gizli bir yorum yazabiliyorum ona. Geri ver diyorum. Ve öğrencime notu duyuruldu. Bu öğrenci henüz bir şey teslim etmediği için ona bir gönderim yapılmadı. Tekrar dönelim sorularımıza. Farklı bir şey var mı diye. Açık uçlu sorumuza az önce öğrencinin gördüğüne benzer bir arayüzden bakabiliyoruz. Onlardan farklı olarak not verme hakkımız var. Ve yine çoktan seçmeli sorumuzda da kim ne demiş, kaç demiş bunları belirleyebiliyoruz. Eğer bilgi içerikli bir soruysa elbette notumuzu da vermemiz mümkün. Ben tekrar öğrencime dönüp ödevini nasıl göreceğini göstereyim sizlere. Öğrencimiz artık ödevden kaç aldığını ve rubrikteki karşılıklarını biliyor.
Öğrenci notunu gördükten sonra yeniden gönderme yapabilir. Burada geri vermenin mantığını biraz konuşmamız gerekiyor. Geri vermekten kasıt şu: öğrencinin ödevini değerlendir ve bildirim yap, dönüt ver anlamında. Öğrenci dönütü aldıktan sonra düzeltmeler yapıp size geri dönebiliyor. Bu ideal diyebileceğimiz bir durum ama bazen hocalarımız tek bir gönderim hakkı tanıyabiliyor öğrencilere. Sistemde henüz bunu sınırlama şansını bize vermiyor. Yani ödevi biz teslim tarihinden önce iade edersek öğrenci yeni eklemeler yapıp bize dönebiliyor. Özelliği kullanırken bunu da aklımızda tutmamızda fayda var. Evet, böylelikle ödev gönderme, notlandırma işlemlerine genel olarak bakmış olduk. Umarım faydalı olmuştur. Siz de videoları faydalı buluyorsanız lütfen kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.